Ağlaya ya yollara düştüm Şükür olsun adıma kavuştum Medine göründü yandım tutuştum Ölüm ver Allah'ım verme ayrılık Ölüm ver Allah'ım verme ayrılık Medine göründü yandım tutuştum Ölüm ver Allah'ım verme ayrılığım Ölüm ver Allah'ım verme ayrılığım Yeşil hubbe görününce gözüme Boynum büküp elim koydum dizime Uyandım ki su serperler yüzüme Ahımı başımdan aldın ayrılık Ahımı başımdan aldın ayrılık Uyandım ki su serperler yüzüme Ahımı başımdan aldın ayrılık Aklımı başımdan aldım ayrılmaz. Ferhat gibi canım yandı kavruldum. Şirin gibi ciğerimden vuruldum. İstemeden neden ayrıldım? Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık İstemeden neden ayrıldım Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık Yeşil kubbe görününce gözüme Boynum büküp koydum dizime Uyandım ki su serperler yüzüme Aklımı başımdan aldın ayrılık Aklımı başımdan aldın ayrılık Uyandım ki su serperler yüzüme Aklımı başımdan aldın ayrılık Aklımı başımdan aldın ayrılık